Evet saygıdeğer YouTube'daki izleyecek olan arkadaşlar, bu Motolux F dört motor. Eğer ki bunun temizliğine dikkat edilmediği zaman gördüğünüz gibi şu çubuklar paslanmaya yol açabilir. Zamanla beyine giden kabloları e, oksitlendirip çürümeye yol açtırıp ve kullanılmaz hale getirir. Tedbirinizi alın, motorunuza iyi bakın. Çünkü sizi taşıyor. Sonuçta bu da bir binek. İyi bakmanız lazım. Temiz olduğu zaman sattığınız zaman alıcısını da memnun edersiniz. Aksi halde sizden Letgo ya da diğer e, satış sayfalarında dalga geçer gibi yok beş yüz lira vereyim, yok bin lira vereyim falan deyip olayı geçiştirebilirler. Bunun karşılığında da siz ana avrat küfür edebilirsiniz. Bunlar olmasın diye motorunuza temiz bakın. Sağlıkla kalın, esen kalın.